Asi.
Aslanımın aklını karıştırma.
Ne çabuk anne oluverdin. Bu ne gaddarlıktır ya?
Asi. İnan ki düşündüğün gibi değil.
Bu evlilik olmayacak. Ben bu zalimlere kız vermiyorum.
O aileden tek bir alacağımız var. O da oğlum.
Oğlum diyorsan al nüfusunu.
Kaçmak yok.
Kararımı verdim ben.
Tek istediğin sana boyun eğmemdir.
Varsın nikah.
Herkes ne der?
Bu oyunu oynamayı bırak Cemal Ağa.
Doğru olur mu bilmiyorum. Hem bir de bu şartlar altında.
Anne!
Etrafta duyulup görülmesin diye başka şehre gidiyoruz gelinlik bakmaya.
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.